Ah, tamam, zamanı geldi. Hadi bakalım çalış. Beni geçmişe götür ey küre.
Ey zaman küresi çalış, beni geçmişe götür. Neler oluyor burada? Aa, nereye, hangi zamana geldim ben? Bu üstümdekiler ne böyle? Olamaz, bizdeki küre gerçeğiymiş. Hem ablam nerede?
Ah, günaydın küçük hanım.
Günaydın güzel kızım.
Günaydın.
Çilek, niye bize öyle tuhaf tuhaf bakıyorsun yavrum?
Hiç. Çilek, o elindeki nedir? Bu mu? Bu vazo.
<laughs> Ben hayatımda hiç böyle bir vazo görmedim. Vazo mu? <laughs>
Çilek, nereden buldun onu?
Birazcık benimle içeri gelir misin anne? Seninle konuşmam lazım.
Tabii ki. Ah, izninizle.
Neler oluyor anlamıyorum. Kimse başka bir zamana geldiğimizin farkında değil.
Çilek, güzel kızım. Nereden buldun o zaman küresini?
Dün akşam seni uyurken gizlice aldım. Bu sahicisi mi? Ona bakmak için anneannem kötü bir şey yapmasın diye.
Kızım anneannene ne ilgisi var bunun? Hem o küre Perihan teyzenin. Canım bizim odamızda ne işi olabilir?
Hani dün sana emanet etmişti ya, ilk önce benim odama, sonra seninkine saklamıştık.
<laughs> Çilekçiğim, sen herhalde bir rüya gördün ve buna inandın. Ya da bana şaka yapıyorsun. Bilmiyorum ama bu yaptığın hiç hoş değil. Hayatım, onu derhal Perihan teyzeye geri vermelisin ve onu nasıl aldığını ona açıklamalısın.
Perihan teyze gelsin de gör anne. Sor bakalım zaman küresini bize o mu vermiş?
Perihan teyze! Perihan teyze!
Söyle Betüş'cüğüm.
Ah Perihan teyzeciğim, nihayet gelebildiniz. Biliyor musunuz, Çilek sadece oyun oynamak için gizlice şatonuza girip zaman küresini almış.
Ah, periler aşkına.
Almadım, ben yapmadım. Onu sen verdin Perihan teyze. Anneannem zaman sihiri yapmasın diye. Dün olanları hatırlamıyor musun?
Hayır, dün hiçbir şey olmadı. Sen niçin yalan söylüyorsun Çilek? Bu çok ayıp. Bir daha sana ait olmayan hiçbir şey izinsiz alma emi çocuğum. Hem böyle tehlikeli şeylerle sakın ama sakın oynama. Betüş'cüğüm, iyi ki küreyi Çilek'in elinden aldın. Ya bizi geçmişe döndürseydi? Periler aşkına bir felaket olurdu. Neyse ben gidiyorum, yapılacak bir sürü işlerim var. Hadi hoşça kalın.
Güle güle Perihan teyze, teşekkür ederim. Hadi Çilekçim, biz de artık salona gidelim. Çok uzun kaldık, sonra babanlar merak eder.
Hiçbirisi hiçbir şeyin farkında değil. İnanamıyorum.
Ah, hayatım nerede kaldın? Bayağı merak etmeye başlamıştık.
Çilek vazoyu kırmasın diye onu güvenli bir yere kaldırdım.
Ne? Sahiden vazo muydu o?
Aa, tabii. Annemin bize çok kıymetli bir hediyesiydi.
Ah küçük hanım.
Kızım, lütfen artık oturur musun şu sofraya? Yani hepimiz kahvaltıya başlamak için seni bekliyoruz çocuğum.
Tamam baba.
Buyurun.
Hayatım, kapıya bakar mısın lütfen?
Bakarım tabii.
Bir at arabası sesi duydum. Dedem gelmiştir anne.
Gece gündüz bizde zaten. Ondan başka kim gelebilir ki?
Günaydın.
Günaydın baba. Girmez miydiniz?
Hazır mısın Yavuz?
Hemen hemen hazırım baba. Lütfen otur, Eda sana bir çay koysun.
Ah evet, daha yeni demledim, taze taze, içmez miydiniz?
Çok isterdim ama bir an önce gidelim. Atlar bugün biraz huysuzluk ediyor.
Tamam, gidelim. Hayatım, ceketimi tutar mısın?
Tabii.
Ah Yavuz ne diyeceğim? Akşam gelirken tavuk almayı unutma, olur mu?
Tabii hayatım. Görüşürüz hayatım.
Hoşça kal.
Hoşça kal Eda.
Hoşça kalın babacığım.
Hayatım, çocuklar, ben gidiyorum artık.
Ah güle güle canım. İyi günler dilerim.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Anne, televizyonunuz nerede?
Efendim?
O ne o?
Basbayağı televizyon.
Ne?
Televizyon. Hani akşamları seyrediyoruz. Bu kadar bir kutu sehpanın üzerinde duruyor.
Ne yani? Biz akşamları oturup bir kutuyu mu seyrediyoruz? <laughs>
Ya şaka mı yapıyorsunuz, ciddi misiniz? Hani ben Şirinleri seyrediyorum. Firuze abla Seda Sayan'ı seyrediyor. Şirinler mi?
Seda Sayan kim?
Ya size inanamıyorum. Hepiniz bir olup bana şaka mı yapıyorsunuz?
Güzel kızım. Asıl ben sana inanamıyorum. Herhalde senin ateşin çıkıyor. Seni bir doktora götürsek çok iyi olur. Galiba zaman zaman havale geçiriyorsun.
Ya bana bir kağıt kalem getirir misiniz? Size televizyonun ne olduğunu çizip göstereceğim.
Cem, koş getir de göstersin bakalım.
Al, çiz bakalım.
Aa, bunlar da ne? Ne oluyor bu evde? Hemen şimdi herkesi dondurup anneanneme gitmem lazım. Belki o bana ne olduğunu söyler. Olamaz. Burada da her şey bizim evdeki gibi. Bir tek dedem değişmiş. O da herhalde <laughs> olduğu için. Merhaba anneanne. Merhaba dede.
Ah, hoş geldin Çilek.
Aa, hoş geldin canım torunum benim.
Hoş bulduk.
Nereden çıktın bakalım böyle?
Seninle bir şey konuşmaya geldim.
Öyle mi? Söyle bakalım.
Nasıl göründüğünün farkında mısın?
Tabii farkındayım. Her zamanki gibi çok güzel görünüyorum. Sadece lülelerim biraz uzadı ama o da bana yakışıyor.
Evet.
Aslında bugün sende bir tuhaflık var. Sanki başka bir dünyadan kopmuş gelmiş gibisin Çilek.
Öyle sayılır.
Ne?
Şöyle söyleyeyim. Biz şu an hangi devirdeyiz bilmiyorum.
Henüz devrin adı konulmadı ama ileride faniler buna Rönesans diyecekler.
Ne?
Ay hadi okuma yazma bilmiyorsun. Hangi çağda olduğumuzu da mı bilmiyorsun? <laughs> Ay sen de bugün abuk subuk sorular soruyorsun Çilek.
Kızcağız merak etmiş efendim. Sen de iyi bir anneanne ol da öğret. Tarihleri bilmiyor. İstiyor öğrenmek.
Yok yok tamam. En iyisi ben eve gideyim.
Aa, ayol bu niye geldi niye gitti? Ay hiç anlamadım.
Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Galiba çok eski bir zamana geldim. Hemen zaman küresini alıp benim bildiğim zamana geri dönmem lazım. Ama ilk önce Perihan teyzeyi şatosundan nasıl uzaklaştıracağım? Nasıl? Buldum.
Aa, Çilekçiğim, güzel kızım, sen ne zaman gittin oraya? Hem hani sen bize o bahsettiğin şeyi çizecektin, o bir kutu, neydi onun adı? Aa, televizyon.
Vazgeçtim anne. Galiba sen haklısın. Benim daha demin ateşim falan çıktı. Saçmaladım. Nereden de uydurdum televizyon denen bir şeyi? <laughs>
Yani öyle bir şey olmadığını kabul ediyorsun.
Aferin sana Çilek.
Bir de Perihan teyzeden özür dilemek istiyorum. Çağıralım mı?
Ben hemen gidip sesleniyorum hayatım.
Niye bana öyle bakıyorsunuz?
Hiç. Gerçekten iyi misin? Merak ediyorum.
Ben de. İyiyim iyiyim. Yok bir şeyim.
Of! Hadi Perihan teyze, duy artık beni.
Efendim Betüş?
İşlerin bitince gelir misin? Çilek senden özür dilemek istiyor.
Tabii gelirim. Hatasını anladığı için çok sevindim.
Sağ ol. Görüşürüz.
Ha, bu arada Betüş dikkat et. Salondaki perdeleri çek. Komşunuz Avni Bey camınızdan gizli gizli içeri bakıyor.
Aa!
Hadi periler, hadi periler. Bir sihir yapın da göreyim. Ah, boynum tutuldu burada bakmaktan. Bir Allah'ın kulu bir şey icat etse de kendi penceremden gözetlesem bunları.
Avni!
Buyurun benim.
Sabahtan beridir seni arıyorum. Neredesin ha? Neredesin? Yine perilere bakmaya mı geldin ha? Birisi görecek, rezil olacağız. Zindana atacaklar bizi. Yürü diyorum sana pis.
Ama Bak kontesim ne olur yap.
Yürü diyorum. Yürü.
Niye perdeleri kapattın anne?
Ah, şeyden güneş gelmesin diye.
Aa, at arabası sesi. Tuğçe ile Kerem geldi herhalde.
Ah, kim bilir. <laughs>
Ben bakarım, siz rahatsız olmayın.
Merhaba. Merhaba. Sonunda Perihan teyze bize geldi de herkesi dondurup buraya gelmeyi başardım. Zaman küresini kesin buraya saklamıştır. Hemen bulayım da gideyim. Heh, işte buradaymış. Zaman küresi beni geleceğe götür. Olamaz. Bu sefer hangi zamana geldim?
Aa, kızım hadi bırak o elindekini de gel bana yardım et. Yeni yıl pastamızı keseceğiz.
Pasta, kola, dondurma.
Olamaz. Suzan teyze sihir yapmayı nereden öğrendi? Neler oluyor?
Avni Bey.
Buyurun benim.
Hediyeleri evde unuttum.
Aa, benim hediyeler de sizde.
O zaman ben hemen gidip alayım.
Olmaz, tek başınıza getiremezsiniz. İsterseniz beraber gidelim.
Tamam.
Aa, Betüş, bunlar nereye kayboldular yeni yıla 2 dakika kala?
Aa. Ay.
Nereye kayboldunuz?
Ay yeni yıla sizsiz girecektik ama.
Bunları almaya gitmiştik. 2100 yılı için size muazzam hediyeler aldık. Çilekçim bak bu senin hediyen en üstteki.
Ne? 2100 mü? Bu kesin çok uzak bir tarih. Ben çok fazla geleceğe gitmişim. Ne yapacağım şimdi? Biz hangi yıldaydık bilmiyorum ki. En iyisi bir ipucu vermek. Zaman küresi, lütfen beni kimsenin ışınlanmadı. Herkesin işi arabayla gidip geldiği. Hani annemin var ya, işte o zamana götür. Bizim zamanımızda televizyon da vardı.
Oo, merhaba Ayşecik.
Bu defa yıllardan kaç yine yanlış yere mi geldim? Annemin kapıda. Televizyon da yerinde. Ama niye herkesin kıyafetleri bir acayip? Ne biçim dans ediyor bunlar? Şu balonun saçlarına bak. Pantolonun paçalarına bak. Evde maskeli bir parti mi var yoksa bir terslik mi? En iyisi bir televizyon açayım. O bana tarihi söyler. Bunda renk yok. Bozuldu mu acaba? Düzelmiyor. En iyisi kanal değiştireyim. Belki bu kanal bozuktur. Abi, uzaktan kumandamız nerede? Ne? Ya kanal değiştireceğim. Çilek, doğum gününde televizyon mu izleyeceksin? Üstündeki düğmeye bastınca bilmiyor musun? Düğme mi? Kesin ben yanlış zamandayım. Bu bir maskeli balo değil. Zaman küresi, Lütfen beni renkli televizyonun, cep telefonunun, televizyonda Türk Star yarışmasının olduğu zamana götür. Lütfen. Galiba bu sefer başardım. Oldu mu sahiden? Geldik mi? Bu defa oldu galiba. Yaşasın! Ne oldu Çilek? Niye bağırıyorsun? Ödümü patlattın. Hiç. O elindeki ne? Vazo annemin. Çabuk onu yerine koy. Kıracaksın. Saat kaç oldu? Yat artık. Tamam, koyup geliyorum.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.